İyi günler.
İyi günler.
Ben sevdiğim kıza ilan aşk edeceğim de. Bu panda olur mu acaba ya?
Neden panda?
Panda çünkü şeyiz yani benim öyle tişörtlerim de var. Yani aramızda böyle tatlış bir esprisi falan da var. Seviyoruz öyle hayvanlı seviyoruz.
Tamam o zaman bana niye soruyorsunuz ki beyefendi?
Doğru, size neden soruyorum ki ya? Zaten varsa aramızda öyle bir şey değil mi? Devam <laughs> etsene. Ya kafa gitti benim heyecandan. Çok heyecanlıyım. Kafa gitti. Tamam alıyorum, bu olsun. Hı hı. Ya ne diyeceğim ben şimdi ya? Ya nasıl bir girizgah yapacağım ki ben acaba? Uf, dur, dur sakin ol Bayram, sakin ol ya. Bak sen kendin ol yeter abi. Sen olmadığın bir insanmış gibi davranmaya çalışma. Sen kendin ol yeter. Ya olmayacaksa yine olmasın ya. Aa.
Sen benimle nasıl konuşacağını mı hazırlıyorsun tatlış?
Hayır. Yani evet ama daha hazır değilim. Bir yarım saat sonra gelebilir misin Seyrancığım ya?
Gelemem. Ah, sen bana ne aldın? Ne aldın bana?
Panda.
Panda, panda, panda.
Ama bak adını Feriha koyma, Bayram koy. <laughs> Hala çok salağım ya. Bak bu pandayı evin görünen bir köşesine koy.
Tamam.
Onunla konuş yani. Sabahları günaydın de. Akşam yatmadan önce iyi geceler de falan. Ha, yemek yerken de sofrada karşında otursun. Gülmek istersin falan. O zamanlarda onunla dalga geçersin falan.
Hayırdır, sen bir yere mi gidiyorsun?
Evet Seyran, gidiyorum. Kenarda biraz birikmiş hatıram var. Onu da alıp gidiyorum. Seyran diye bir yer varmış. Bayramlar orada mutlu mesut yaşarlarmış. Zaten onun için yaratılmış orası. Oraya gideceğim. Ya hiç lafı gevelemeye, uzatmaya gerek yok. Direkt konuya gireceğim ben. Dürüstçe. Dürüstçe. Ya şimdi ben seninle tanıştığım dakikadan itibaren hep yüzleşmekten kaçtığım o erkekle yüzleştim. Yani yüzleşmeye başladım. O erkek benim. Bayram o erkek yani. Ya ne bileyim ben böyle monitör başında, klavye başında, internet sitelerinde hep kendimden kaçıyormuşum. Yani senle anladım bunu da. Kendimden kaçıyormuşum ama sana yakalanmışım.
Sen farkında olmadan beni ben yapmışsın Seyran. Ya bakma öyle orta sahada boş boş top gezdirdiğime, salak ayaklarına yatıp yani. Ben seni tanıdıktan sonra adam oldum Seyran. Şimdi gel o adamı dinle. Dinle o adamı. Beraber olalım. Mutlu olalım yani. Sevgilim ol benim ya. Mutlu olalım. Hayatımızda bir kerecik olsun mutlu olalım. Karşılıksız sevgiyi yaşayalım ya. Ben bak hazırım. Ben her şeyimle kendimi vermeye hazırım ya Seyran. Al beni. Ne yaparsan yap. Seni seviyorum ben. Seni seviyorum ben Seyran.
O kadar güzel, o kadar hakiki konuştun ki. Böyle gereksiz cümleler kurup duyguyu dağıtmak istemiyorum. Hani hayat bayram olsa lafı var ya. Ben seni tanıdıktan sonra anladım ne demek olduğunu. Sen benim bayramımsın. Seni seviyorum. Al beni. Ne yaparsan yap. Bana bak. Artık bir çiftsek aramızda gizlimiz saklımız kalmasın.
Kalmasın.
Hadi gel seni bir yere götüreceğim. Hadi.